Sizlere bir konuda fikrimi söylemek istiyorum. Nedir o? Bu sıralar az yaptığın çoktur aslında. Ne demek istiyorum? Y K S kalan bu sürede günde beş yüz altı yüz soru, yedi yüz soru, sekiz yüz soru gibi astronomik sayılardan ziyade hedefine göre uygun seçilmiş, doğru seçilmiş, eksiğinden seçilmiş iki yüz ila üç yüz elli soru arasında değişen soru sayısı, yedi saatin altına düşmeyen verimli bir çalışma saati, e, sana yetecektir. Çok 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 eksiğin varsa, zaten hedefin de büyükse bu çok ayrı bir konu ama dediğim şeyi unutma. Az çoktur. Deneme analizi çok değerli. Denemelerin yapamadığın sorularına odaklanman çok değerli ve hocalarına sorular sorman çok değerli. Muhakkak diyalog, yani monologtan çıkın, edebiyat gibi, tarih gibi, coğrafya gibi derslerde özellikle, özellikle fende birileriyle muhakkak bu konuları tartışın ya da anlatmaya çalışın. Yani monologtan diyaloğa geçin ki daha aklınızda kalsın diyorum. Hoşça kalın. Özellikle unutmadan MEBİ'yi hala giriş yapmamış ve başlatmamış olan varsa ne diyeyim? Şu an başlatsın. Görüşürüz.